Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuba Büyüküstün'den sizler için yepyeni bir fotoğraf paylaşacağız. Oyuncu Tuba Büyüküstün de Türkiye'de yaşanan depremle ilgili paylaşımlar yaptı. Engin Akyürek'le birlikte yaptığı paylaşımlar deprem bölgesinden görüntüleri paylaşarak destek ve yardım toplamaya çalışan ünlüler sırasında Tuba Büyüküstün de var. Arkadaşlar, oyuncu Tuba Büyüküstün kendisi de büyük bir yardım yaptı deprem bölgesinde olan insanlar için. Türkiye'de yaşanan deprem sarsıtıcı olaylar yaşattı. Hiç kimse kendine gelemiyor ve Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde büyük yardımlar toplanıyor. Kahramanmaraş'ta meydana gelen 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremler Gaziantep, Hatay, Malatya, Adana, Adıyaman, Mersin, Osmaniye, Diyarbakır'da çok şiddetli bir şekilde hissedildi ve büyük zararlar verdi. Deprem sonrası ölü ve yaralıların sayı günü günden artıyor. Enkazın altında kalan insanların çıkarılması büyük bir zorluklar yaşattı. Arkadaşlar, sizler kanalıma abone olmayı unutmayın.